Yalnız bırakmayan siz aziz cemaatimizden de Rabbim ebeden razı olsun. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her can, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bizler de Rabbimizin bu emrince şu an musallamızda bulunan merhumu ve merhumeleri Rabbimizin sonsuz, hudutsuz rahmetine, merhametine gönderiyoruz. Rabbi Teala onlara rahmet eylesin, merhametiyle muamele eylesin. Çıkmış oldukları bu ahiret yolculuğunda Kur'an-ı Azimuşşan'ı kendilerine enis ve yoldaş eylesin. Geride bıraktıkları kederli ailelerine, yakınlarına, sevenlerine, eşlerine, dostlarına sabırların en güzelini ihsan ve ikram eylesin. Ne diyor merhum şair? Neylersin ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Merhumun da dediği gibi bizler nerede, ne zaman, ne şekil öleceğiz bilmiyoruz. Rabbim cümlemizi ibret alanlardan eylesin. Salih amel işleyenlerden eylesin. Şu kısacık dünya hayatımızı imanımızla, Kur'an'ımızla tamamlamayı nasip eylesin. Kıymetli hazirun, birazdan namazlarını kılacağımız merhum ve merhumeler sizlerden hüsnü şehadet ve helallik beklerler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölenlerinizi hayırla yad ediniz buyuruyor. Bu anlamda merhum beyefendiye ve merhume hanımefendilere sizlerin arasında yaşarken hali hazırda efendim kendilerini nasıl bilirdiniz? Onların mümin, muvahhid, mümine ve muvahhide olarak bir hayat sürdüklerine şahitlik eder misiniz? Dünyalık ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbi Teala helalliklerinizi ve hüsnü şehadetlerinizi kabul eylesin. Kıymetli hazirun, cenaze namazına geçiyoruz efendim ama evvelinde kısaca hatırlatalım ki her zaman kılınan bir namaz olmadığı için hatırlatmakta fayda var efendim.
Her ibadette olduğu gibi cenaze namazına da niyetle başlıyoruz. Niyetimizi namaz öncesinde hep birlikte yapacağız inşallah. İlk tekbiri alıp ellerimizi bağladıktan sonra Subhaneke duasını ve celle senâük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik duaları. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, bilmeyen kardeşlerimiz var ise onun yerine kunut duaları diye bildiğimiz duaları yahut Rabbena atina, Rabbena ufirli dualarını ya da besmele çekmeden Fatiha suresini dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip namazımızı eda etmiş olacağız inşallah. Rabbim şimdiden kabul buyursun. Buyurun efendim cenaze namazına. Merhum Mustafa Bozkurt Beyefendinin cenaze namazını kılacağız. Buyurun hep birlikte niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhume Emine Sarıyıldız, merhume Zekiye Zengin, merhume Edibe Karamollaoğlu hanımefendinin cenaze namazlarını kılacağız. Buyurun niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyiteler için duaya, hatun kişiler niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ve merhumelerin ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Yüce Allah'ın rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Cümleten başlarına sağ olsun. Cenazelerimizi yavaş yavaş baş tarafları önde olacak şekilde.